Savaşa girdi kalbim bin yara aldı beni Savaşa girdi kalbim bin yara aldı beni Nerede bir acı varsa aradı buldu beni Nerede bir acı varsa aradı buldu beni seni bir bomba gibi taşımak bu göğüste Seni bir bomba gibi taşımak bu göğüste Bir Ebu Bekir kıldı, bir Ömer kıldı beni Bir Ebu Bekir kıldı, bir Ömer kıldı beni Kurmak bizlere düştü kalbi sökülmüş çağı Kurmak bizlere düştü kalbi sökülmüş çağı Buyruk en ağır yükün altına aldı beni Buyruk en ağır yükün altına aldı beni Atıldık Kurşun gibi şehrin alanlarına atıldık Kurşun gibi şehrin alanlarına Birkaç put ve taş gördü Birden irkildi beni Birkaç put ve taş gördü Birden irkildi beni Parça parça bir yürek delik deşik bir bağır. Parça parça bir yürek delik deşik bir bağır. Bir beş değil sevgili bin kurşun deldi beni. Bir beş değil sevgili bin kurşun deldi beni. Böyle çıktım alana ve yürüdüm yürüdüm. Böyle çıktım alana ve yürüdüm yürüdüm. Ne görebildi kimse, ne de anladı beni. Ne görebildi kimse, ne de anladı beni ve put alanlarından geçtim İbrahim gibi ve put alanlarından geçtim İbrahim gibi bir savaş bildi beni bir eylem bildi beni bir savaş bildi beni bir eylem bildi beni bir savaş bildi beni bir eylem bildi beni